Kibariye'nin alt kadrosunda çıkıyordum ben. Bir kız var. Erken gidin. Kızı dinlediniz mi? Erken gidin, kızı dinleyin.
Kibariye az solisti değil mi?
Kibariye İzmir'den getirildi, az solist.
Peki kıskanır mıydın mesela onun az solist olmasını?
Yok, hiç kıskanmazdım.
Ama evet, birlikte yaşadınız değil mi?
Kıskansam onunla olur muydum evinde? Tabii getir ama 17 sene diyor da o kafa gitti <laughs> Kibariye'nin. Kibar, kibar.
17 sene.
Şunu da bir temizleyeyim, aklıyım da.
Ya söyle, kaç yıl birlikte?
Herhalde doyamamış dedim ben. Hızını alamamış dedim. 17 sene diyor. Kibariye ya benim için çok kıymetlidir.
Tam çocukluk arkadaşı o zaman.
Resmen biz Kibariye'li çocuk büyüktür benden, kızmasın da.
Ha, büyük müdür?
<laughs> Büyüktür biraz, biraz büyüktür.
Aha. Biz seninle aynı yaştayız.
Neyse.
Kibariye evet biraz üstümüzdür.
Biraz, evet.
<laughs> Ucundan.
Evet. Biraz, biraz, biraz. Ellerimle hazırlardım biliyor musun? Sahneye çıkarken onu takmayacağım, bunu yapmayacağım. Çok o da küçük geldi ailesinden. E benim de evden kaçtığım zaman düşünsene, ben de 16 yaşındayım ya. İlgilenirdim yani onunla. Böyle süslerdim. Kıskanmak ne demek ya? Gıptayla bakardım.